Selamlar herkese. Ee, ana sayfanın yapımına devam edelim arkadaşlar. Hazır başlamışken <laughs> video çekmeye her zaman vaktim olmuyor biliyorsunuz. Ee, devam edelim. <clears throat> Şimdi en son ne yapmıştık? Şuradaki ikonu düzenleyecektik değil mi? Şimdi bunu bir çalıştırmaya başlayacağım ben. Ee, C D client diyelim. Daha sonra N P M start deyip başlatalım. Tamam. Heh, geldi. Şimdi ne yapacağız? Şunun yerini birazcık oynayacağız değil mi? Bizim arka planımız okey. Bunlar acaba marjinlerle falan verecek olsak nasıl olurdu? Aslında gayet rahat bir şekilde oluyor. Şuraya bakalım. Şuraya display block desek ne yapar? Zaten yeterince yeri belliymiş. Tamam, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum şu anlık. Hatta bizim için iyi oldu. Şunu şimdi kapatacağım. Burayı marjinlerle değil de position relative vermişiz hazır. İşte buna top'tan elli yüzde desek. Left'ten elli yüzde desek ortaya geçer değil mi? Aynen. Tamam, o zaman şu şekilde yapacağız. Top'tan bir on piksel bırakalım. Hatta bir yirmi olsun. Left'ten de bir yirmi piksel değil de şöyle bir on piksel falan yeterli gibi ya. Aynen on piksel. Şöyle yirmi değil de birazcık daha arttıralım. Tam yirmi beş yeterli. yirmi beşe on yapsak o zaman yetiyor bizim için değil mi? Kim? Icon içerisindeki S V G. Gidelim icon içerisindeki S V G. Heh, burada. Tamam. Şimdi bakalım bir tekrardan. Okey. Şimdi nasılmış burası? Arka planı tabii ki de sarı değil beyazmış. Hemen onu halledelim. F F F dedim. Tamam. Bizim neresi beyaz? Şurası. Bir kere sarı. Tamamdır. Bir de ikonun kendisi sarı. Color dedim buraya da bunu koydum. Aslında sarı çok da hoş durmamış mı ya? Siyah dursa nasıldı? Aslında siyah daha hoş arkadaşlar ya. O zaman şöyle yapalım. Color diyelim. Bunu da içerisinde text color alalım. Tamam, gayet oldu. Şimdi ne yapacağız? Bu yan tarafı yazacağız. Daha sonra işimize devam edeceğiz değil mi? Şimdi yan tarafı yazmaya başlayalım. Ee, tasarım bir saniye açacağım. Nasılmış? Bir açış saati var. Kapanış saati var. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi Buradaki şu ikisini eğer ki alt alta koyarsam, şunu da alt alta aynı divin içerisinde, bakın şöyle yani düşünün. Bir saniye peni yine açacağım. Hani neden onları aynı div içerisine yazıyoruz? Şimdi mantıken nasıl düşünürsünüz? Şu şekilde değil mi? Derseniz ki şurayı bir div içerisinde yazayım. Aşağıyı başka bir div içerisinde yazayım. Daha sonra işte flex'e yan yana ya da span'la, span'la yazmış olayım. Hani yan yana dursunlar inline oldukları için. E, fakat bunu bu şekilde yaparsanız şöyle bir sorunla karşılaşacaksınız. Dikkatinizi çekiyorsa e, şöyle yapayım. Tekrardan ekranı temizleyeyim. Sarıyı alayım. Açılış saati burada bitiyor. Kapanış saati burada bitiyor. Dolayısıyla şu dokuz otuz kısmı bir tık daha şurada bir yerde başlayacak. Bu da işte burada bir yerde başlayacak. Böylelikle nasıl olacak? Alt alta değil, çıkıntılı bir şekilde duracak. Ama ben gidip de şurayı bir div içerisinde iki ayrı div olarak yazarsam bunlar alt alta gelir. Şurayı bir div içerisinde alt alta yazarsam, şey iki div içerisine alt alta yazarsak bunlar alt alta gelir. Ulan o nasıl bir cümle oldu ya? Az önceki gibi yani. <laughs> Daha sonra bunların da temel divlerine flex verirsem ne olur arkadaşlar? Böylelikle bunlar birebir her iki tarafta aynı hizanın içerisinde durur. He, anladım. O zaman şöyle yapacağız. Şunu tabii şey yapalım. Şuradan da şeye geçelim. Heh. Şimdi burada bizim bir divimiz olacak. Bunun içerisinde bir div olacak. Bunun içerisinde bir div olacak. Burada ne yazacak bu divin içerisinde? Açılış saati. Tamam. Bunun içerisinde bir div olacak. Burada da kapanış saati yazacak. Okey. Burada bir div olacak. Tabii yine bunların da içerisinde birer div olacak. Burada bu yazacak. Burada da şu yazacak. Tamam. Peki onun dışında şimdi şurası tamamdı. Şunun altına geçeceğim. Burada da bir divim olacak. Onun da içerisine şuradaki adresim yazacak. Burada iki defa mı Çankaya yazmışız ya? Şöyle dursun. Tamam. Şimdi bir bakalım görüntüsü nasıl duruyor. Tabii şuranın tam altı, aslında bunları bir beyaz renge çevirelim de ondan sonra daha rahat görelim ya. Şimdi buraya bir şeyleri koyalım. Diyeceğim ki class header, hatta şöyle yapalım bak. Bunları da gidelim bir flex adında class koyalım, tamam mı? Global S C S S'e geçelim. Bakın. Ee, buraya geldim. Diyeceğim ki nokta flex geldiyse display flex yapısı olsun. Tamam mı?
Okey. O zaman geleceğim. Şu global S S'i sağ tarafa çekeyim. Geleceğim buraya flex yazacağım. Şu an sanırım yan yana geldiler. Bunlara renk vermeden sanırım göremeyeceğim. Flex'e ek olarak da header layout info'ya gidelim. Layout. Şurayla artık bir işimiz kalmadı. Info'ya gidip şurada bir dakika color'ı hızlıca bir verelim. Heh. Şimdi dikkatinizi çekti mi? Bu tam olarak bunun sol tarafına girmiş. Peki bu neden? Hani şurada bir yerde başlamadı. Sebebini hemen gelin bakalım. Şimdi bakın. Bizim buradaki icon'ımız var. Bir de infomuz var, değil mi? Dikkatli bakarsanız icon'ın kapladığı alan şu yukarıda bir yerde. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? Şunla hani bakın tam onun altında başlıyor, görüyor musunuz? Peki şuraya gelip de ben display flex versem şeyi kaldıracak tabi. Onu da şu şekilde çözeceğiz. Şuradaki ikonu alacağım. Şöyle. Şöyle yenileyeceğim. Bir yeri yanlış yaptık sanırım alırken. Bir saniye, şunu tekrardan bir geri alayım. <clears throat> Şimdi burası ne kısmı? Icon kısmı. Şurası da info kısmı. Layout'a vereceğiz. Aynen, aslında şurayı alsak yeterli durur gibi. Header layout'a geldim şimdi. Display flex dedim. Hala sorun çıkartıyor. O zaman şöyle yapacağız. Aslında bu bizim için bir şeyi çözmez. Hmm. Burada bir sorun var. Peki biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Aslında şöyle çözebiliriz değil mi arkadaşlar? Şunu bir geri alacağım. Ares'cim bir saniye bana müsaade et. Ares. Bu da ne zaman video çekecek olsam benim peşime düşüyor. <laughs> Buraya gelip de bir width height değeri verirsek aslında yüz piksel mesela. Height da yüz piksel olsun. Şöyle bir bakalım. Heh, birazcık daha vereceğim ben bu height şeyi. Ee, yüz değil de atıyorum mesela yüz elli olsunlar. Heh, tamam. Şimdi şurayı da bir tık daha sola kaydırırsak tekrardan. Dur, yanlış yeri kaydırdık. S V G değil şurayı.
Bir tık daha abicim. Aslında bir tık daha kaydırsak yüzde yüz şeklinde sanırım olay çözülür. Aslında çok oldu bu sefer de. doksan olsun. Tamam, çözüldü gibi. Şimdi ne oldu? Biz buradaki layout'un ikonuna bir e, height ve width değeri verdiğimiz için arkadaşlar burası otomatik olarak e, oradaki yeri kapladı. Bakın şu anki gösterdiğim, gösterdiğim alanı. Sonuç olarak da burası hani bir altına gelen yerde hemen bir üstüne çıkmış oldu. Şimdi ne yapacağız? Buradaki icon'la info kısmını alacağız, flex diyeceğiz. Hemen yapalım. Display flex dedim. Israrla sol tarafı bozuyor. Bozmasının sebebini bir bakayım. Ha, anladım. Flex, bir saniye. Flex bir bir ve yüz versek çok mu kaplatmış olduk? Evet, çok kaplatmış olduk ve dolayısıyla çok da fazla alan çıktı. O zaman biz bunu bir tık daha düşürelim. Bu şeyi açıklayacağım size, kodu açıklayacağım. doksan değil. Aslında yetmiş beş değil. elli yapsak heh, yeterli olacak. bir bir yüzde elli. Tamam. O zaman ne yapacağız? Şu icon'a gideceğim. Bir saniye, şu kedi bağırıp bağırıp duruyor arkadaşlar. Hemen geliyorum. Videoyu durdurunca adam sesi kesti. <laughs> Şimdi bağır. <laughs> Neyse. Ee, şimdi şöyle. Bu flex dediğimiz kısım aslında biliyorsunuz ki flex yapısında shrink'ler var, grow'lar var. Hatta şöyle gösterelim. Çık şuradan. Heh. Şimdi şuraya flex, bakın yazdığım zaman direction var, flex wrap var, grow var, shrink var, basis var, flow var. Şimdi bu şu anlama geliyor arkadaşlar. bir bir yüzde elli yazdığım yer. Ee, kaplayacağı alan alanı aslında büyütmüş oluyoruz. Tamam mı? Yani bunu bir nevi e, bir alan vermiş oluyoruz. Mesela ben bunu bir bir e, yüzde elli demek yerine direkt bir bırakıp diğer tarafa da iki verirdim. E, bu şekilde çözebilirdik. Fakat genelde kullanım şekli olarak ben yüzdeliklerle oynadığım için bunu bu şekilde yazdım. Tam anlatabildim mi emin değilim ama anlamadıysanız eğer e, flex yapısının içine bakın. Hani e, flex grow mesela bunu büyütmeye yarıyor. İşte basis bunun ilk değeri oluşturuyor. Shrink kısmı küçültmeye yarıyor gibi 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 birçok parametresi var. Ee, ben de hayvan gibi hakim değilim bu parametrelere. O yüzden şu an net bir şey söyleyemiyorum. Şimdi devam edeceğim burada. Şimdi buraları ayarladık değil mi artık? Ne yaptık? Flexlerimizi verdik. Okey. Şimdi ne yapacağız? Bunu bir tık yukarıdan bastırsak aslında bizim için iyi olacak. Tamam. Şuradaki infoyu da açalım artık. Şurayı da kapatalım. Info'dan devam edelim. Margin top bırakacağım bir yirmi piksel kadar. yirmi piksel birazcık az oldu gibi. Şöyle bir kırk bırakalım. Hatta şeyde kaç bırakmışız onu da görelim.
Ha, şöyle yapalım. Aslında yirmiye yakın bırakmışız. Fakat burada ha bu da çok oldu canım ya. O zaman aynı şekilde tasarıma bağlı kalalım. Tamam, yirmi piksel. Şimdi ne yapacağız? Şunları hazır flexledik, yan yana getirdik ya. Bunları da gidelim arkadaşlar. Kendi içlerinde ayıralım birazcık. Ee, şöyle yapalım. Kod, kodu açmaya çalışıyorum. Bir türlü açamadım. Tamam. Şimdi biz burada flex'i verdik. Bunları da zaten yan yana getirdik gördüğünüz gibi. Şimdi şu flex'in içerisine ben birazcık değer açmak istiyorum. Tamam mı? Buraya da geleceğim. Mesela gap yirmi yazacağım. Şurada da global flex'e geleceğim. Gap yirmi deyip burada da gap yirmi piksel vereceğim. Böylelikle ne oldu? Bakın burası ayrıldı. Sanki bir margin değeri veriyormuşsunuz gibi. Peki neden margin vermeyi tercih etmiyorum? Ee, bunu şöyle söyleyebilirim arkadaşlar size. Ya da sizlerin neden margin vermeyi tercih etmemeniz gerekiyor onu söyleyeyim. Şöyle bir tık daha açabilirim aslında. Tamam. Çünkü şöyle bir şey var aslında. Ee, biz örnek verelim. Burada margin verecek olsak nasıl verirdik? dokuz buçukta on bire derdik ki margin left değil mi? Sonuçta sol taraftan ayırıyoruz. Peki e, global bir firmada çalıştığınızı düşünün. Ve bu firmanın yarın bir gün işte Arapça e, dil seçeneğine göre bir e, tasarım değişikliğine gittiğini düşünün. İşte sonuçta Arapçada nasıl oluyor arkadaşlar? Bizdeki gibi her şey soldan sağa okunmuyor. Sağdan sola okunuyor. Yani şöyle düşün. Şuradaki ikon sağ tarafta. Hatta şöyle çizelim. Şuradaki ikon sağ tarafta. Buradaki yazılar da sol tarafta olacak. Yani bir nevi birbirinin tersine ayna görüntüsünü düşünün. Peki böyle bir durumda ne olacak? Şuradaki dokuz buçuklar da sol tarafında, açılış saati de bu dokuz buçuğun olduğu yerde olacak değil mi? Peki böyle bir durumda margin left olduğu için şuradaki dokuz buçuk sol tarafa geçtiği zaman margin left'i, yani şuradan boşluk bırakmış ama sağ taraftan hiçbir şekilde boşluk bırakmış olmayacak. Böylelikle ne olmuş olacak arkadaşlar? Açılış saatine yapışık olacak ve sizin tekrardan e, body'sindeki işte attribute olarak dir e, attribute'una e, göre şey yapacaksınız. Yani şöyle bir yazı yapacaksınız. Daha rahat gösteririm yazarak. İşte e, dili çevirdiğiniz zaman şurada şöyle, hatta şunun üzerine gösterirsem çok daha hoş olur. Bizim nerede body'miz? Tabii ki index H T M L'in içerisinde. Buraya gelirsiniz. Bir tane dir attribute açarsınız. Bakın açar açmaz L T R R T L geldi, gördünüz mü? L T R left to right demek. R T de right to left demek. Yani Arapçaya tekabül eder. Ee, dolayısıyla siz dersiniz ki bundan sonra buraya şimdi right to left'i verdiniz ya. Geleceksiniz. Şurada da diyeceksiniz ki e, işte body bu sefer hani o e, margin'e yaptığınızı düşünerekten söyleyeyim. Dir R T L. İşte burada diyeceksiniz ki atıyorum İşte class'ın ismi yine şey olsun. Ulan bir türlü yapamadım şu işareti. Allah Allah. Heh. Ee, ismi de şey olsun mesela, flex olsun yine. Bu sefer margin left değil. Margin left'i şöyle yapacaksınız. Left deyip unset diyeceksiniz. Daha sonra margin right deyip ee, buna işte şöyle atıyorum on pikseli vereceksiniz. Ama siz eğer ki bunu gap'le verirseniz ve ters döndürdüğünüz zaman her şey birbiriyle aynı olacak arkadaşlar. O yüzden e, haberiniz olsun. Tamam. Şimdi şuradaki şeyi bir silelim. İndekste bir şeyimiz yok. Tamam. Peki burada ne oldu da benimki geri aşağı indi? Header S C S S'e geldim. Burada da bir şey yok. Aa, şaka gibi. Ben bir şey anlatırken bu nasıl oldu da aşağı indi ya? Aa, flex'i silmişiz bir yerden. Flex burada var aslında. Icon, layout. Flex'i bir de buraya verelim. Heh, tamam. Flex'i silmişiz yanlışlıkla. Tamamdır. Ee, onun dışında göstereceğim bir şey kaldı mı burada? Gap'le açtık. Heh, sebebi buydu yani gap'le vermemizin margin yerine. Şimdi ne yapacağız? Bunların bir tık da kendi içlerinde açacağız. Onu da nasıl yapalım? <clears throat> dokuz buçuk on bir buçuk gayet yerinde. Şu ikisi yani adresle şeyin arasını bir tık açsak yeterli olur gibi. Yani şurası. Class dedim. Info'nun içerisinde şurası adres olacak. Info'nun içerisinde dedik. Adres olacak. Margin verebilirsiniz. Çünkü top'tan veriyorum ben bunu. on piksel yeterli olur mu? Yeterli olur gibi. Şimdi birazcık font size'larını küçültelim. Font size dedim. on üç piksel olsun. Ya da şöyle yapalım. Buradaki kaçmış? on piksel vermişiz de on piksel çok küçük olur ya. on bir olsun bari. Tamam. Şimdi birazdan bunun yerini tekrardan ayarlarız arkadaşlar. Şu an flex hani burası küçülüyor. E, flex'i de bir ile yüzde elli ile falan verdik ya. Onun için burası da geri şey oluyor. Büyümeye başlıyor. Onun için de bu sağ şey sol taraftaki sarı renkli şey e, daha da sola kaymaya başladı. Onun dışında ya da şunu geri on iki falan yapalım ya. Çok küçük oluyor çünkü. on iki tamam. Peki şuradaki şuna da bir class ismi verelim. Bu da şuradaki info'nun clock kısmı.
Clock dedim. Buraya kaç vermişiz? on üç vermişiz. on dört piksel olsun bu da. Tamam, gayet iyi. Şimdi şunun birazcık yüzde ellisini düşürürsek her şey yoluna girecek gibi. Şöyle. kırk yeterli ya. Tamamdır. Ee, bu arada buna burada büyük gözüküyor ama biz şu an yüzde şu sağ kısımdan baktığında yüzde üç yüz yetmiş dörtlerde bakıyoruz. Onun için bu kadar büyük gözüküyor. Yüzde yüze doğru gidersek eğer şöyle aslında böyle gözüküyor. Şimdi şuradaki rengi de alacağım ben. Peki ben bu rengi hiç tanımlamış mıyım? Main şeyde, variable'da. Yok, tanımlamamışım gibi duruyor. O zaman şöyle yapalım. Secondary text color diyelim ve şunu buraya yapıştıralım. Yok değil mi? Aynen. Şimdi gidelim. Şunu da kapatabiliriz artık. Secondary text color. Tamam, gayet yerinde oldu. Şimdi yapacağımız şey ne? Şu sağ taraftaki T R N şey İngilizce olayını koyacağız ve bizim bu taraftaki işimiz de bitecek. Şimdi biz burada şu header layout flex'in içerisinde ne var? Burası var. Oraya geçtik. Şu header'ın içerisine koysak yeterli gibi. Buna da gelelim T R diyelim, tamam mı? Şuraya geldi. Şimdi buraya geleceğim. Class header lang diyeceğim. Şurada da geleceğim. Lang. Color'ın öncelikle bir F F yapalım. Bir görelim yerine. Şurada gördüğünüz gibi. Sonrasında ben buna geleceğim. Position absolute vereceğim. Bu tabii ki de şu an hani herhangi bir konumlandırmaya sahip değil. Peki kime göre olacak? Position relative, yani buraya göre bir konumlandırma olacak. Bunu top sıfır dersem şu an top sıfırda ve right sıfır dersem de şuraya geçmiş olacak. Şimdi ne yapacağız? Ee, şöyle bir şey yapabiliriz artık. Background color Main color deriz biz buna. Tamam. İşte tasarımı nasıl yapmışız ona bakalım. Kendisinin rengini e, şu şekilde bırakmışız. Ya bununla hiç uğraşmayacağım tekrardan rengiyle. Color diyeceğim. Text color'ı gömeceğim buraya. Bir de bir radius vermişiz değil mi? Görüntüsüne bir kez daha bakalım. Tamam. Font size'ı kaç? on üç. O zaman şöyle yapalım. Font size on üç piksel. Padding beş piksel. Tamam. Bir de font weight'ini de ayarladık mı? Bold olarak. Onun dışında bir de şuradakine radius koyacağız. Tamam. Border radius diyeceğim. Şimdi bakın burada bir sürü değer var, gördünüz mü? Şimdi bu buradaki neye tekabül ediyor? Şimdi mantıken düşünelim. Şimdi bir, iki, üç, dört şeklinde değil mi? İstersek bunu biz border radius diye bırakıp hani buradan sıfır, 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 sıfır şeklinde düşünün burayı. İşte burası sol tarafa denk geliyor. Yani şurayı şöyle birazcık büyütelim. Muhtemelen buraya denk gelecek. Tam tersiymiş. Şöyle yapalım. Heh. Tamam. Şimdi şurayı da yüzde yüzdeymiş zaten. Şurayı hatta bir tık daha yaklaştıralım şöyle. Şurayı da şöyle on piksel yapabilirsek eğer. Heh. Gayet yerinde oldu. Şimdi font size'ı bir tık büyütelim aslında. Tamam. Şunu yüzde yüze aldım şimdi. Bunun dışında ne yapacağız? Şimdi bir bakalım birazcık benzemiş mi? Aslında benzemiş baktığımızda. Şimdi şuraya bir resim gelecek. Daha sonrasında işimiz bitecek. Peki ben buradaki resmi birebir almak istesem nasıl alırım? Şimdi şunu şöyle kopyaladım. Bakın Figma üzerine bir resmi import edeceğiz. Şey export edeceğiz. Resme tıkladım. Hangi resmi almak istiyorsam veya ben bunun içerisine şu yazıları da mesela almak istiyorsam eğer. Şöyle göstereyim. Mesela şunu da şöyle alacağım. O zaman şu ikisini bir grup haline getirmeniz lazım, tamam mı? Eğer böyle alıyorsanız. Ama yok. Bir tek resim lazım. O zaman herhangi bir gruba da gerek yok. Buna tıkladım. Şurada export geldi. Bunu hangi türde çıkartmak istiyorum? P N G, işte JPEG, S V G falan. Ben S V G tercih ediyorum. Çünkü S V G bizim için e, büyütme, küçültme oranlarında herhangi bir şekilde sorun çıkartmıyor. Bunu da alıyorum. Masa üstünde Q R menü, client'ın içerisi, e, public'in içerisine ben bir tane değişken şey e, klasör oluşturacağım. İsmi de assets olacak. Bu assets'in içerisine gireceğim. Burada da image diyeceğim. Ve bunun da içerisine e, diyelim ki logo olsun mesela bunun ismi. Bunu bu şekilde kaydedeceğim. Tamam, şimdi bunu geleceğiz. Buraya koyması kaldı. Şimdi Ee, nasıl yapabiliriz? Şurayı aslında bir div içerisinde alabilirim. Ya da şunu şuraya koysak acaba ne yapar tam olarak? Bir bakalım. Yerinde herhangi bir değişikliğe sebep olmaz, değil mi? Aynen öyle. O zaman şöyle yapalım. Header layout'un içerisindeki header lang olsun. Layout'un içerisinde. Neden böyle yaptım? Çünkü şuraya ekstradan bir div içerisinde de almak istemiyorum. Hani doğrudan resmi şuraya bırakacağım. Figure dedim. Buradaki position relative artık şuradan alıp layout'a bırakabilirim. Yine hiçbir şey değişmedi. Figure'ün de içerisine bir image bırakacağız şimdi. Şimdi hatırlarsanız daha önceki videolarımızda, React videolarımızda biz ne yapıyorduk? Bir komponentmiş gibi burayı e, dahil ediyorduk. Daha sonrasında da e, burada o komponentin ismini veriyorduk ve böylelikle ekrana çağırmış olduk. Peki bunun farklı bir yöntemi yok mu? Var. Şimdi node nokta J S videolarımı daha önce izleyen varsa e, şunu şahit olmuşlardır. E, public adında bir e, klasör oluşturduk. Aynı şu soldaki gibi. Şuradaki public gibi içerisinde ne var? Root dosyamız var ve asset'imiz var. Bu public dosyayı da e, adresini statik olarak biz programa tanıtırdık ve daha sonra static keyword'ü tanıtırdık. E, daha sonrasında ne yapardık? Biz artık buraya normal, hani o public static olduğu için hani artık onun içerisindeki assets ve onun içerisindeki image, onun da içerisindeki logo S V G der çıkartırdık, değil mi? Aynen. Şimdi React tarafında ise bunu statik olarak, yani bizim Node nokta J S'teki gibi ekstradan tanıtmamıza gerek kalmadan kendileri zaten tanıtmışlar. Dolayısıyla ben buraya doğrudan sanki public klasörün içerisinden bir adresmiş gibi içerideki klasör adresini verirsem, yani assets image logo S V G diye, bu benim ekranıma gelecektir arkadaşlar. Ve şu anda e, ben buna sağ klik attım. Buraya da geleceğiz, artık bir tane şey vereceğiz, değil mi? Mesela şu image'i doğrudan width yüzde yüz dersem bu burayı kaplar. Peki neden bu direkt kapladı? Şimdi yüzde yüz ne demek? Neden böyle kapladı? Çünkü bakın figüre geldim baktım. Figürün kapladığı alan nerede arkadaşlar? Şu siyahın olduğu yeri de kaplıyor. Bakın mavi şeye bakın alana. E sonuç olarak bu zaten yüzde yüzlükmüş. O zaman ben gelip de buraya ekstradan bir daha width yüzde yüz yazmama gerek yok gördüğünüz gibi. Mesela ben buraya elli yüzde yazsaydım, izleyin şimdi. Bakın mavi alanı gördünüz mü? Şimdi width'i ben burada çalışırsam yüzde yüz, o elli yüzdeye göre çalışacak. Ama ben burayı kapatırsam artık buranın default hali. Çünkü figürde bir div gibi çalışıyor. Sadece figürün div'den farkı şu. H T M L beş semantik etiketleri, yani S E O uyumlu e, sitelerimizin Google tarafından daha çok ön plana çıkartılmasına e, sebebiyet veren etiketlerden bir tanesi. Sonuç olarak burasını bu şekilde yapacağız. Şimdi geldim. Header'ın içerisindeki Figürün içerisinden diyeceğim. Image diyeceğim. Burada da width yüzde yüz diyeceğim. Buna doğrudan image de diyebiliriz aslında. Hiç uğraşmadan. Ya da şimdi ben buraya bir isim vereceğim. Class diyeceğim. Ee, header logo olsun ismi. Buna da gelir header logo dersem ve onun içindeki image dersek burası yine yüzde yüzlük bir alan kaplamış olacak arkadaşlar. Şimdi burası böyleydi. Bakalım tasarımımıza. Aslında şurası bir tık daha kısaymış da hiç bununla uğraşmayacağım arkadaşlar. Siz burayı isterseniz width ile vesaire oynayabilirsiniz. Yani tek yapacağınız şey width deyip buraya atıyor. Mesela yetmiş yüzde dersiniz. Bunu bu şekilde indirmiş olursunuz. Aslında biz burayı bir tık daha büyütebiliriz ya. on dört deriz. Şuraya da gelir on altı deriz. Aynen öyle yapalım. Şurası on altı. Şurası on dört. Şurayı da geri elliye çekeceğim. Böylelikle yine bana kendi alanını, alanımı yaratmış olacak. Ee, ek olarak da ne yapacaktık? Şuna aslında vermeye de çok bir şey kalma, gerek kalmadı ama e, şöyle bir göreyim. Ekranı da yenileyelim. Heh, width vereceğiz şimdi. Width dedim. yetmiş yüzde olsun mesela. Çok şey yaptı. seksen olsun. Demek ki hala sığmıyor. doksan yapalım. Heh, şimdi oldu. Şimdi bakalım hani benzerlik olarak. <laughs> Bir, bir benzemeye şu yuvarlak farkında mısınız? Hani bir tık daha burada olma, bir tık daha büyük olmalı gibi gibi. Ha, buna çok da odaklanmak istemiyorum açıkçası. Hani size kalmış, burayı bir tık daha büyütürsünüz. Ee, ona göre işte buranın yüzdesiyle oynarsınız. Şurayı da bir tık daha sağ tarafa çeker, küçültürsünüz vesaire vesaire. Ben şu an o ince ayarlara girmeyeceğim ya da belki de video dışında yaparım, bilmiyorum. Ee, şimdi ana sayfanın o header komponentini tasarlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonraki yapacağımız işlemler artık şunlar. Ee, burası sabit bir şekilde çağrılacak ve çağrıldıktan sonrasında artık diğer sayfa alt kısımlar değişebilmeye başlayacak. Şimdilik videoda benden bu kadar. Ee, zaten bir otuz dakika daha olmuş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. <laughs> Bunlar bizler için motivasyon oluyor, haberiniz olsun.